EFLANİ'DE ATATÜRK İÇİN GÜZEL BİR ANIT. Başlık bana ait değil. Bu başlık 11 Ağustos 1936 tarihli dönemin Ulusal Gazetesi Kurun'un 4. sayfasında yer alan başlık. Hemen alt kısımda ise Zonguldak'ın bu güzel nahiyesinde her gün yeni bir bayındırlık eseri görülüyor şeklinde bir alt başlık var. Kurun gazetesi o dönemde Cumhuriyet'le birlikte Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli yayın organlarından biri. 3 Nisan 1937 tarihinde dönemin Başbakanı İsmet İnönü'nün bizzat gelerek temellerini attığı Karabük Demir Çelik Fabrikalarının temelinin atılışı ile ilgili birinci sayfadaki manşet haberlerinden Karabük kamuoyu Kurun gazetesini anımsayacaktır. 11 Ağustos tarihli Kurun gazetesi haberini aynen yayınlayacağım. Ancak konunun ne olduğunu anlatmak ve sizleri 1936 yılına getirmek istiyorum. Tarih 5 Ağustos 1936. Eflani, Zonguldak ilinin Safranbolu ilçesine bağlı küçük, şirin bir nahiye. Eflanililer 5 Ağustos 1936 tarihinde Zonguldak ilinin ilk Atatürk büstünü nahiyede bir meydana törenle kaidesine koyuyorlar. Haberden anlaşıldığına göre öyle görkemli törenler düzenleniyor ki eğlenceler sabahlara kadar sürüyor. Gazetenin haberini değerli araştırmacı dostum, kardeşim Mehmet Küçükçüoğlu ortaya çıkardı. BRTV'de kendisiyle konuyla ilgili bir program yaptık ve 5 Ağustos tarihinde EFLANİ'de o büstün önünde tekrar bir haber yapmaya karar verdik. Gazete haberi 11 Ağustos 1936 tarihinde yapılmış. Peki biz neden 5 Ağustos'ta Eflani'de olmaya karar verdik diye merak edebilirsiniz. Teknolojinin bu kadar gelişmediği yıllarda fotoğraflı haberler için önce siyah beyaz çekilen fotoğraflar yıkanır, karta basılırdı. Tipo tekniğiyle basılan gazetede o fotoğrafın yayınlanabilmesi için klişe yapılması gerekirdi. Olay Anadolu'nun şirin bir nahiyesi olan Eflani'de yaşandığına göre haberin İstanbul'a ulaşması, fotoğraflarının basılması, klişenin yapılması ve haberin gazetede yer almasının birkaç gün sürebileceği tahmininde bulunduk. O günlerde Eflanililerin önemli bir tarihin yıl dönümünde Atatürk büstünü konulabileceği düşüncesiyle hareket ederek 11 Ağustos öncesinde önemli tarihlere baktık. 5 Ağustos 1921 tarihi Ulusal Kurtuluş Savaşımızın kahramanı Mustafa Kemal'e Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkumandanlık yetkisini verdiği tarih olarak önümüze çıktı. Kurun gazetesinin haberinden 6 gün önce böylesine önemli bir tarihi olay olduğuna göre her birini rahmet ve minnetle andığım, Eflanili olmakla her zaman onur ve gurur duyduğum hemşehrilerimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e duydukları vefa ve sevgi nedeniyle bu önemli tarihin 15. yıl dönümünde o tarihteki Büyük Zonguldak ilinin ilk Atatürk büstünü Eflani nahiyemize Zonguldak ilinde bir ilk olarak kaidesine koyuyorlar. Söz konusu büst, dönemin ünlü heykeltıraşı, soyadını bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği Kenan Yontunç tarafından yapılmıştır. Kenan Yontunç'un oğlu Engin Yontunç, baba mesleğini İstanbul Moda'da uzun yıllar devam ettirmiş ve geçtiğimiz yıllarda vefat etmiştir. Bir başka bilgi ise ünlü modacı Eda Taşpınar, EFLANİ'DE büstü yapan rahmetli Kenan Yontunç'un torunudur. Değerli dostum, kardeşim, tarihçi, araştırmacı Mehmet Kütükçüoğlu ile yarın o büstün önünde bir program yapacağız. Ve 5 Ağustos tarihlerinin Şirin Eflani ilçemizde o dönemin Atatürk sevgisiyle dolu hemşehrilerimizin ruhlarının huzur bulabilmesi için her yıl anılmasını gündeme getireceğiz. Şimdi 11 Ağustos tarihli Kurun Gazetesi'nin 4. sayfasında yer alan Celal Salih Güney imzalı haberi aynen yayınlıyorum. EFLANİ'DE Atatürk için güzel bir anıt. Zonguldak'ın bu güzel nahiyesinde her gün yeni bir bayındırlık eseri görülüyor. Zonguldak vilayeti hudutları içinde Büyük Şef'in anıtını dikmek şerefi ilk önce Eflani nahiyesine nasip oldu. İşe başladığı günden beri 9 ay içinde memlekette pek çok ve büyük faydalar temin eden nahiyenin çalışkan ve değerli müdürü Fikret Güngör, nahiye hükümet binası önündeki üzeri enkaz dolu olan ve senelerden beri metruk bulunan bir meydanlığı, nefis ve mükemmel tarlaları iki beton havuza ihtiva eden bir park haline sokturulduktan sonra ortada da şefin beton bir kaide üzerine büstünü koydurdu. Büstün açılış töreni yapıldı. Safranbolu Kaymakamı Bay İhsan Kaya, Ceza Hakimi Bay Rafet Bulut olduğu halde davet edilen birçok zevat aynı günde otomobillerle Eflani'ye geldiler ve Güngör'le arkadaşları tarafından karşılandılar. Halkın coşkun tezahürleri arasında bahçe önüne gelindi ve ilçebay İhsan Kaya kısa ve veciz bir söylevden sonra Fikret Güngör tarafından verilen makasla kurdeleyi kesip içeri girdi. Atatürk'ün heykeli büyük bir bayrakla örtülü bulunuyordu. Binlerce halkın ve davetlilerin iştirakiyle İstiklal Marşı söylendikten sonra bayrak Fikret Güngör ve arkadaşları tarafından merasimle açıldı ve kurtarıcının birdenbire beliren siması karşısında çok heyecanlanan halk şeflerini şiddetle alkışladılar ve "Büyük atamız" diye dakikalarca bağırdılar.
Anıtın önünde yer alan genç müdür uzun ve fakat çok canlı ve beli bir hitabe ile kısa bir mazinin tarihçesini yaptıktan sonra şefin Türklüğün yükselmesi yolundaki yüksek hizmetleri saydı ve çok alkışlandı. Zafranbolu Halk Evi namına söz alan öğretmen Fuat Edip ve nüfus katibi Hasan da söylevlerini verdiler ve alkışladılar. Ant için Safranbolu Cumhuriyet Halk Partisi namına hazırlanan ve Halk Evi'ni temsil eden çelenkler Parti İlçe Yönetim Kurulu Başkanı Bay Kadri tarafından kaideye konuldu. Davetliler okuma odası salonlarında şereflerine verilen ziyafette bulunmak üzere okuma odasına gittiler ve gece geç vakte kadar neşeli vakit geçirdiler. Ay ışığında latif bir manzara gösteren geniş Eflani Ovası sabahlara kadar çınladı. Önlerinde davul zurna ve saz takımı olan halk gruplara ayrılarak sabahlara kadar eğlendiler. Bu işte Fikret Güngör fiilen inşaat işiyle meşgul olmakla beraber aynı zamanda bir amele gibi çalışmak suretiyle anıtın ve parkın bir an evvel ikmaline temin etmiştir. Seslendirmeyi yapan bendeniz Fatih Ünlü. Ben de bu tarihi metinde yıllar sonra hatırlanmak adına nacizane şekilde adımı söylemek istedim.